Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni aldığımız lazerimizi tanıtacağız. Sculpfun eee S otuz Ultra otuz üç watt. Ben e, epey YouTube'da dolanıyorum. Herhangi bir Türkçe videosunu görmedik. Bu da bize nasip olacak galiba. Bu ana kontrol ünitemiz. Kutudan ilk çıkan. Burada iki adet altlık, bir tane de denemek için arasına plywood koymuşlar kesmek için. Bir tane kullanma kitapçığı. Evet, burada. Şurada X ekseni arabalı yatak kullanmışlar. Titreşimleri önlemek için. Bu arada bu makine altmış altmış. Lazerin ön siper, siperliği. dört adet ayak. Hmm, evet, üç tane babacım, bakacağız şimdi içindedir belki.
Abi şu.
Ha doğru ya, orada takılı. Esas önemli olan kısım bu lazerimizin kafası. Bu şekilde şurada. Gördüğünüz gibi otuz üç watt. altı adet e, altı wattlık lazer diyot var. Kendinden hava destekli. Fabrikada testini yapmışlar. Burada siyahlığı görebiliyorsunuz. Bakalım. Evet, Y eksenlerinin profilleri. Sol demiş, left demiş. Bu da sağ. İki adet. Bir buçuk metre U S B kablomuz. Lazerin ayar sıkmalı, elle tutmalı. Bunlar kayışların sıktırma vidaları ve somunları. Yine montaj vidaları. Evet, montaj vidaları. Silikon hava hortumu.
Trigger kayışı. Bunlar da çeşitli montaj aparatları, kabloları herhalde gizlemek için. Burada yine cırt ve kablo bağları, kablolar için. Burada ayak ayakların altına yapıştırmak için ve kabloları profillerin kanallarına gizlemek için böyle bir tane aparat. Bir adet gözlük, koruyucu gözlük. Evet, lazeri besleyen adaptörümüz yirmi dört volt yedi amper gördüğünüz gibi. Zaten başka türlü bu gücü vermesi imkansız. Güç fişimiz. Bu da yirmi dört voltluk hava kompresörümüz. Air Assist'ın hava desteği otomatik. Bir tane de front ön profilimiz. Bir tane arka profilimiz. Burada lazer yedek lens, lazer tamir kiti, repair kit. Evet, burada yine sıfırlama propları, anahtarı, alien anahtarı, normal anahtar. Burada da home switch'ler. Şimdi bunların montajlarını yapacağız arkadaşlar. Video uzamaması için. Montaj bittikten sonra tekrardan videoyu başlatacağız. Arkadaşlar cihazımızı kurduk. Tek sıkıntısı çok aşırı bir fan sesi var. Gördüğünüz gibi otuz üç watt hava desteği var. Birkaç deneme yaptık şimdi. dört milimlik kontraplak. Burada hızımızı ayarlayacağız. beş yüz seksen yüz güçte. Şimdi kesime başlıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi tek seferde beş yüz seksen hızda gayet temiz bir şekilde kesimini yaptı. Çıkan parçalar da burada. Bence gayet güzel hızlı. Yani ilerleyen zamanlarda bu bir tanıtım videosu gibi olsun. Burada ayrıca tamir kiti var. Yedek lens temizleme ucu. Burada yine böyle bir aparat yapmışlar. Sıfırlama probunu koymak için. Emniyet çubuk, acil stop, düğme, anahtar. Bir de burada doksan dereceye çevirmişler bu modelde. Bu da güzel olmuş. Bu videoda bu kadarlık olsun. İşlememizi istediğiniz, test etmemizi istediğiniz, kesmemizi istediğiniz ürünler olursa lütfen mesajlarda bildirin.